Ay Bulut ne yapıyorsun oğlum? Ay arkadaşlar balonları koymuş, kaydıraktan kaydırmış.
Yapamayacağım.
Kendi yüzüstü kayıyor. Öyle kayılır mı?
Ay, anne ben yapmadım. Bu balon, balonla oynuyordum.
Balonla oynuyordum. T-Rex de orada düşmüş. Allah Allah.
O uyuyor.
Paris, Waffle siz ne yapıyorsunuz?
Anne o direkt uyuyor.
T-Rex uyuyor mu? Ay uyuyakalmış arkadaşlar.
Bomba atın.
Hayır sakın patlatma, korkar T-Rex. Sakın. Hadi in bakalım.
Bomba atıyoruz.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bizden önce, izlemeden önce bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle çok keyifli bir evcilik oyunu oynayacağız. Bulut ne oynayacağız bugün?
Bugün arabaları çatıdan kaydıracağız.
Arkadaşlar bugün bütün arabaları çatıdan kaydıracağız.
Anne çorabımı çıkartacağım.
Efendim? Neyi?
Çorabım kay kaydırır.
Yok canım, daha neler. Çorap kaydırmaz anneciğim, çorap kaydırır mı hiç?
Anne kaydırır.
Kaydırır mı?
Evet.
E çıkart o zaman çoraplarını. Arkadaşlar Bulut önce çoraplarını çıkartacak. Evin tepesine tırmanacak anlaşılan.
Çünkü o biraz söküldü diye oraya geleceğim.
Nasıl yani, evin vidalarını da mı söktün?
Hayır.
Ne oldu şimdi? Tırmanıyor arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ay Bulut, Bulut düşersin. Dikkatli ol. Dikkatli ol Bulut. Çatıdan tutunma, onun tepesini tam takmamış olabilirim. Bak bakalım tam takmış mıyım? Takmışım. Tamam, aferin bana.
Bu ev, bu ev şey, şey, burası kırık, burası kırık, e, bur, burasıyla gidiyor.
Aferin. Neresine gideceksin?
Burasıyla girelim.
Duvardan mı tırmanacaksın oğlum? Ne yapacaksın artık?
Oraya, oradan geleceğim çünkü orası sökük değil.
Aa. Ay arkadaşlar.
Sökük mü? Dın dın dın, dın dın dın, dın.
Tamam, şimdi Bulut eve tırmanacak. Tırmansın bakalım. Tırmandıktan sonra ne yapacak çok merak ediyorum. Bulut ne yapacaksın? Waffle, Paris. Siz de anlam veremediniz. Bulut. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yaptın anneciğim? Tırmandın oraya.
Arabaları getir, arabaları.
Ben mi getireceğim canım? Sen oynuyorsun. Sen getir arabalarını. İn oradan aşağıya. Öyle arabalarımı getir yok.
Anneler,
İn bakalım. Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Görüyor musunuz ya? Çıktı oraya.
ana çok korkuyorum.
Gel önce T-Rex'i kaldıralım. Uyumuş kalmış T-Rex burada, ağzı açık, gözü açık. Ay gel T-Rex. Sen şöyle zebranın yanına, zürafanın yanına.
Anne onu, onu uyuttur.
Evet, sen orada uyu.
Devreyi yiyor.
Yok canım, onlar çok iyi arkadaşlar. Hadi bakalım Bulut, gel şimdi. Gel arabalarımızı alalım.
Ya ben taşıyamam, elim kaygar.
Elin niye kaygan canım? İndir onları. Ha? Bak. Bak arkadaşlar. Tuttum ben hadi. Kaldır onu.
Çek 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 çek. İşte bu kadar. Gidiyor arkadaşlar arabalar. Bulut, o zaman şöyle yapalım. Arabaları kaydıralım. O e, pembe bebek arabasına düşsünler. Ne diyorsun?
İlk önce balık istiyorum.
Ay pembe balık geliyor.
Başka da balık vardı.
Hani? Ay başka balık da mı var? Ay bak burada sarı balık ve mavi balık. Kaç tane balığımız var?
Anne bak, ben bir tane pembe balığı, yeşil balığı götüreceğim. Sen de e, diğerlerini vereceksin. Şimdi değil, kaydıracağım, tamam mı?
Tamam arkadaşlar, Bulut önce sarı balığı aldı. Sonra pembe ve mavi balığı vereceğim ona. Toplam kaç balığımız olacak? Sayalım, tamam mı? Şimdi sarı balığı koydu ve Bulut çıkıyor arkadaşlar. Waffle koklama, bunlar senin için değil. Ben şimdi pembe ve mavi.
Hayır.
Kaysın bak. Ay kayamadı.
Ya.
Al bakalım pembe balığı. Şimdi pembe balık geliyor. Ve o da olmadı.
Anne yeni alışveriş şeyimi bak.
Alışveriş sepetini mi getireyim?
Evet.
Tamam o zaman dur. Ay dur, kaydırma anneciğim. Arkadaşlar çocuk arabası olmadı. O zaman biz de alışveriş sepetini deneriz. Alışveriş sepetini de koydum. Çocuk arabasını da koydum, tamam mı? İkisini birden, hangisine giderse.
Anne versene benim arabamı.
Ay arkadaşlar, ay hangisi?
Benim arabam. Motor şey, hayır motor değil.
Motoru verdim. Tamam önce motoru kaydır, sonra diğerlerini vereyim.
Motor değil.
Elime bu geldi ama.
Ha, motora değil.
Hadi kaydır bir tane motoru. Bakayım girilecek mi motor birine? Ve ilkin kaydı, girdi içine. Bunu mu vereyim?
Anne. Polis arabamı.
Ha polis arabasını. Arkadaşlar Bulut'un en sevdiği araba. Ay veremedim. Ay veremedim. Bakalım hangisine gidecek? Alışveriş sepetine mi? Bebek arabasına mı? Bir, iki, üç. Wow! İşte bu.
Anne bana bak.
Aa sen ne yapıyorsun orada ya?
Böyle aldım.
Ay jimnastik yapıyor arkadaşlar Bulut. Tamam o zaman. Ya Bulut bence böyle yapalım. Şimdi ben iş makinesi vereceğim sana. Onu buradan böyle koyacağız. Bakalım nereye doğru. Ve alışveriş sepetine. Kaçıncı arabamız oldu?
Bir, iki, üç.
Aferin, tam üç tane arabamız oldu arkadaşlar. Aa o zaman sırada itfaiye arabası var. İtfaiye arabası bakalım hangisine girecek? Ay o da alışveriş sepetine girdi. Demek ki problem alışveriş sepeti olmayandaymış. Al bakalım kırmızı bir Hot Wheels arkadaşlar.
Dın dın dın.
Olmadı. Bakalım bakalım. Ay turuncu bir araba daha varmış. Al bakalım bunu da kaydır.
Aa, o da olmadı. Olmadı arkadaşlar. Bakalım ne verebilirim. Al bakalım. Kırmızı üstü açık arabayı da al. Bir, iki, üç.
Yes!
Yes arkadaşlar, işte bu oldu. Tamam, sırada. Ay arkadaşlar al bakalım. Bu turuncu öne dönen arabamızı at bakalım. Ya arkadaşlar alışveriş sepeti doluyor. Bulut şimdi en baştan kaydıracaksın, tamam mı?
Ne?
Buradan kaydırmak değil.
Neden?
Neden? Hile yapıyorsun. Sen geliyorsun buradan kaydırıyorsun. Buradan değil, buradan kaydıracaksın.
Ne?
Şimdi geliyor arkadaşlar.
Ya anne böyle olmaz zaten deliğe girer.
Ya. Ya ama bir de böyle deneyelim bakalım. Hep yakından hep yakından olur mu? Al bakalım, bir itfaiye arabası daha sana veriyorum. Bulut.
Canım istiyor.
Sen hile yapıyorsun. Arkadaşlar Bulut hile yapıyor. Hile yapıyorsun Bulut. Olur mu öyle? Allah Allah. Al bakalım uçağı. Uzaktan.
Tamam.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar.
Hadi hadi hadi.
Rın rın. Olmadı. <laughs> Tamam.
Anne ben bir, bir sürü vidalarını söylerim düşer.
Bakın. Evet, sen de içine düşersin anneciğim. Al bakalım.
Ay ben hemen hemen yaparım.
Jandarma arabasını aldı arkadaşlar. Ve sepetimiz doldu.
Anne ben uzaktan attım. Ben uzaktan attım gerçekten.
Uzaktan mı attın?
Evet.
Aa, o zaman sana bir tane daha vereceğim. Yine onu da uzaktan at, tamam mı? Ay seçelim arkadaşlar.
Sen bak, tamam mı? Sen bakma.
Tamam. Ben bakmayayım. Tamam. Al bakalım bir tane daha kırmızı.
Sen bakma.
Tamam, ben bakmıyorum. At bakalım.
Ya da
Hadi kapattım gözlerimi. Kapattım gözlerimi. Kapattım. Ve sepetin içine düştü mü?
uzaktan attım.
Uzak, tamam. Şimdi iki tane araba vereceğim. Birini uzaktan, birini yakından.
Anne.
Hadi bakalım. At bakalım. Ve işte bu.
Anne.
Arkadaşlar. Efendim. Sepette bir sürü oyuncak var.
Kemik var, kemik. Kemik.
Bu mu?
Evet.
Bunu da mı kaydıracağız?
Bile yıldızı ver.
Ay bir de yıldızı vereyim. Arkadaşlar sadece arabaları değil, Waffle'a Paris'in ödülünü, gece lambası, ne bulursak kaydırıyoruz. Hepsi alışveriş sepetine giriyor.
Anne yıldızı at at. Ben onu istememiştim.
Ay olur mu canım?
Anne yıldızı at.
Bakalım. Ay Bulut. Kurbağa. Bak sana doğru geliyor. Vrak, vrak, vrak.
Kurbağalar dem.
Ay. Ay arkadaşlar kurbağa bahçeye düştü.
Kurbağalar suyla gezer.
Kurbağalar karada da gider, suda da gider anneciğim. Aa bak Paw Patrol buldum Bulut. Aa Paw Patrol'ü. Al bakalım. Şimdi arkadaşlar Paw Patrol geliyor.
Anne yıldızı at.
Ya nasıl ya? Yok, içine at direkt. Aşk olsun, kaydırman gerekiyor. Arkadaşlar bu oyun <laughs> böyle sabaha kadar sürecek. Çünkü bizim sepetimizde hala oyuncaklar var. Alışveriş sepetimiz doldu. Beşiğimiz doldu. O zaman biz bunları kaydırırken sizler bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öpücüklü bay baylar. Bay bay.